İki asırdan beri Osmanlı'nın dağılmasından, parçalanmasından beri yaşadığımız tecrübelere rağmen hala karşımızdaki Haçlı zihniyetinden, Siyonist zihniyetinden ayrı değerlendiremiyoruz olayları. Ya adamlar sıkıştılar. Orta Doğu'da operasyon yapacaklar. Nitekim o operasyonları kimin döneminde yaptılar?
Obama.
Obama döneminde yaptılar.
En çok canlı bombanın patladığı.
Patlatıldı, değil mi?
Suriye'nin, İran'ın en çok karıştığı dönem Obama dönemi.
Şimdi bir Amerika var.
Dünyanın karıştı.
Yani ve özeti de Amerika'yı yöneten Siyonist Evangelist ittifakı var. Dolayısıyla ha şey seçilmiş, Trump seçilmiş, ha Biden seçilmiş yani.
Trump, Biden. Ya en başta bir kere onu söylememiz lazım.
Evet.
Yani kardeşim biz tam bağımsız Türkiye'den yanayız. Ha Biden ha Trump. Ama deyip devam edebiliriz ancak.
Şimdi bizim halkımızın çok güzel bir sözü var. Al birini vur ötekine.
Vur ötekine. Aynen öyle.
Yani bir de sanki mütedeyyin kitlenin veya AK Parti'yi destekleyenlerin Trump'ı tutması gerekiyormuş veya Trump'ı tutuyormuş gibi bir algı oluşturmaya çalışıyorlar. Bizim öyle bir tavrımız yok ama siz Amerika'yı tutuyorsunuz bak.
Yani
HDP Amerika'yı tutuyor. Kılıçdaroğlu tutuyor. Dünyada dün hani Biden'ın artık oylara göre
kesinleşince.
kesinleşince dünyada Biden'ı tebrik eden muhalefet partisi lideri tek Kılıçdaroğlu.
Evet.
Yani yönetimleri beklemeden daha Türkiye'nin bak Türkiye'nin resmi tavrı henüz belli değil, değil mi?
Birçok ülkenin daha yönetimi tebrik etmemişken Kılıçdaroğlu tebrik etti.
Türkiye'den bir açıklama yok. Türkiye'nin tavrını beklemeden böyle Biden'ın gözünün içine bazen hani öğretmen bir soru sorar da sınıfta <laughs> biz öğretmenlik yaptığımız için çok bilen parmağını böyle kaldırır, yetmez görmez öğretmen ayağa kalkar bu sefer. Sonra ona da bir şey demez öğretmen. Öğretmenim ben söyleyeyim, ben söyleyeyim. Yani Biden'ın gözünün içine bakıp gör bizi dercesine. Bu ne acele ya? Ayıp değil mi yani? Ya Türkiye'nin bir dış politikası var Amerika ile münasebetlerinde. Sen niye oradan çıkıyorsun yani? Ya bu hakikaten sadece tek taraflı değil demek ki Biden'ın söylediği. Bunların da kulağına üflenen bir şeyler var. Yani mesajı almıştık biz, şimdi karşılığını veriyoruz dercesin.
Hı hı. HDP'den de bir tweet geldi. Onu gördünüz mü bilmiyorum. Şöyle bir tweet geldi. Atan milletvekili tam hatırlayamadım. Obama döneminde Ahmet Türk aranmıştı. Şimdi merak etmeyin, Joe Biden döneminde de bir anda Mithat Sancar'ın telefonu çalabilir. Yani PKK'nın, HDP'nin umduğu noktaya bakar mısınız? Joe Biden'dan telefon gelebilir ha. Obama daha önce Ahmet Türk'ü aramıştı. CHP'den ilk tebrik, HDP'den böyle bir umut. Ne tesadüftür değil mi?
Bir de bunlar solcu geçiniyorlar. Yani solculuğun
Amerikan emperyalizmine güya karşılar.
en basit ifadelerinden bir tanesi de Amerikan emperyalizmine, kapitalizme karşı olmak.
Şimdi şöyle bir zincirleme ifade söyleyeyim. HDP PKK'nın partisidir. PKK da Amerika'nın organizasyonudur.
Aynen öyle.
Dolayısıyla ararsalar, evet ararsalar biz şaşırmayız.
Sahiplerini aslında.
Yani bunu niye hatırlatıyorlar? Burada yanlış olan bir şeyi söyleyeyim o zaman senin bu hatırlatmana göre. CHP de HDP de şu anda Biden'a bel bağlıyorlar. Bak, bu ülkede kim milletten başka bir yere yaslandıysa rezil rüsva olmuştur. Dolayısıyla yani Kılıçdaroğlu da HDP'liler de İYİ Parti'den daha bir açıklama gelmedi.
Yok.
Davutoğlu'yla bilmiyorum da Ali Babacan'ın gözleri parlıyordur yani şu sırada. Bugün gösterseler onu bir.
Bu arada Kılıçdaroğlu'nun tebrik tweet'i hem İngilizce hem Türkçe attı.
Evet, yani seyircilerimiz de görsünler bak Kılıçdaroğlu nasıl seviniyor Biden'a. Şimdi Amerikan seçimlerine gelelim. Amerika için söylenen bir laf var. Tek bir Amerika yok diye. Dolayısıyla Biden kazanınca Amerika şöyle yapar. Trump kazanırsa böyle yapar. Bunun gerçek payı yok.
Koltuğa oturunca işler değişiyor çünkü.
İşler değiştiği gibi bence üslup değişiyor. Yani bir yol haritası var Amerikan derin devletinin. Bu yol haritasını yapan Siyonistlerle, ki ona Yahudi lobisi parantez içinde ilave edilmeli, evangelistler, yani Siyonizmi de destekleyen Hristiyanlar. Bunların kıyameti hızlandırmak için tövbe haşa Tanrı'yı zorlamak gibi de bir teorileri var. Onun için bilhassa Orta Doğu'da karışıklıklar çıkarmak, burada İsrail'e destek vermek bir ütopyanın peşindeler. Ama dünyanın sahipsiz olmadığını biz müminler olarak biliyoruz. Yani hepsinin hesabı varsa Allah'ın da bir hesabı var. Şu anda Trump'tan bizim biraz böyle iyi bahsetmemizin sebebi neydi? Diyaloğu vardı Sayın Cumhurbaşkanı'yla. Ama arkasından da hemen diyorduk ki bak bu Trump 40 bin tırdan fazla silahı PKK'ya bir terör devleti kurdurmak için Kuzey Suriye'de onlara yardım etti. Bunların asırlık projeleri var. Şimdi Biden'ı sevinçle karşılıyorlar değil mi? Buradan soruyu ilk günden soralım. Kılıçdaroğlu'na, Babacan'a, Davutoğlu'na, Abdullah Gül'e, Akşener'e. Yani Biden seçilirse Amerika'nın Suriye'deki planları artık rafa mı kaldırılacak? Yani Biden seçildiği için demokrasiden bahsediyor. Artık gerilim olmasın, sertliği bırakalım diyor. Yani Biden gelince Amerika asırlık projelerinden vaz mı geçecek? PKK'yı kullanmaktan vaz mı geçecek?
Tam aksi.
Kıbrıs'ta Rumlardan yana olmaktan vaz mı geçecek?
Yani hemen FETÖ'yü bir terör örgütü olarak kabul edip FETÖ elebaşı, terör elebaşı Fethullah Gülen'i Pensilvanya'dan sınır dışı edip bize mi verecek?
Cevaplar hepsi tam tersi.
Amerika değişmez ki. Sadece vitrindeki adamın yüzünü değiştirdiler. Ha yalnız şu var. Şimdi Biden'ın kazandığı ilan edildi. Ama Trump kabul etmiyor.
Muhtemelen direnecek gibi Ocak ayına kadar.
Ve pazartesiden itibaren avukatı mahkemelere başvuracaklarını söylüyor. Bana
İnanılmaz bir medya baskısı oldu tabii. Yani CNN International spikeri canlı yayında ağlattı Biden kazandı diye.
sorarsanız Trump buradan bir şey çıkaramaz. Yani o iş bitti artık. Yani çünkü dikkat ederseniz bak, Avrupa'dan liderler en başta gelenleri Almanya, Fransa, İngiltere, işte Johnson İngiltere'den, Almanya'dan Merkel, Fransa'dan Macron, İspanya'dan Başbakan, hepsi bunların Kanada'da dahil o taraftan hemen tebrik ettiler.
Biden aradı. Yunanistan Başbakanı aramış.
Yani verdikleri mesaj şu, Trump'tan yana olacaklara bu işte artık kapatın, biz bunu Biden'ı kabullendik diyorlar. Şimdi şöyle bir soru sorulabilir. Son Amerika Birleşik Devletleri Yüksek Mahkemesi'ne bir kadın üye atadı. Cumhuriyetçi olduğu biliniyor ve şu anda orada denge 6'ya 3. Yani denilebilir ki Trump Yüksek Mahkemeye sonunda getirecek bu işi. Orada da Cumhuriyetçiler ağırlıkta, Trump'ın lehine oradan bir sonuç çıkabilir. Yani ihtimal dahilindedir ama %1'dir bana göre. Şimdi Cumhuriyetçilerin hatrı, Trump'ın hatrı tamam da orada da bir Amerikan yargısı var. Cumhuriyetçilerin veya Trump'ın hatrına bu yargıyı bitirmek istemezler. Yani Trump'a <laughs> kapının arkasından tamam sen şimdi üstüne düşeni yap da bir yere kadar arkadaş. Yani burada artık Amerika söz konusu, Amerikan yargısı tırnak içinde adaleti söz konusu. Sen de fazla ileriye gitme denilebilir. Yani bence bu iş kapandı ama Trump şu mesajı vermiş oldu Amerika'da. O malum medya, ana akım medya, sonra işte konuşmasını yarıda kesip yayınlamadılar.
Twitter Trump'ın tweetlerini siliyor sürekli.
Sosyal medyada cevap bile verdiler.
Yani
Halbuki bir zemin orası. Zeminden cevap verilir mi? Verdiler. <clears throat> Bunların hepsi Mavi dalga diye şeylerin, demokratların bir büyük başarısından %10 farktan bahsediyorlardı.
Demokratların rengi.
Öyle bir şey olmadı.
Kafa kafaya.
Kafa kafaya geldiler. Türkiye için söylediğimiz şey şimdi orada da görülüyor. Karpuz gibi ortadan ikiye ayrıldı. Türkiye'de de aynı şey var. Referandumlarda, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde %52'ye %48, %1'e 51, 49.
Türkiye'de de bazı anket şirketleri tam tersi 5-10 puan fark atacağını söylüyordu sürekli diğer ittifakın.
Evet. Ama bak anket şirketleri dediniz de Türkiye'de de gördük onu. Anket şirketleri de belli bir odaktan hazırlanmış algı operasyonlarına malzeme oluyorlar.